Özdeş iki atma X yayında T sürede bir bölme ilerleyerek O noktasına doğru geliyorlar. Buna göre 4T süre sonundaki görünümleri soruluyor. İlk olarak arkadaki kırmızıyla gösterdiğimiz atmaya bakalım. T sürede bir bölme ilerliyorsa 4T süre sonra 1, 2, 3, 4 şekildeki konumda olmalıdır. Buna göre şıkları incelersek şekildekine benzer bir atmaya sahip olmadığı için A ve B seçenekleri, aynı şekilde D seçeneği doğru cevap olamaz. Görüldüğü gibi sadece C'de ve E seçeneğinde bu atma çizilmiş. Şimdi diğer atmayı inceleyelim. Diğer atmamız da mavi ile şekildeki gibi belirlensin. O da T sürede bir bölme ilerlediğine göre 1, 2T anında O noktasına ulaşacak. Burada O noktasına geldiğinde dikkat edelim, ince yaydan kalın yaya geçiyor. Bu durumda hem iletileni hem yansıyanı olacaktır. İletileni baş yukarı iletilirken yansıyanı baş aşağı olarak dönecektir. İlk olarak baş aşağı dönen yansıyanını düşünelim. Aynı ortamda geri döndüğü için yine T sürede bir bölme ilerlemesi lazım ve genişliğinin de dolayısıyla aynı olması gerekiyor. Bu durumda 2T anında buraya geldiğine göre geri döneni 3T, 4T anında şekildeki görünüme sahip olmalıdır. Geriye kalan C ve E seçeneklerine baktığımızda bunların doğru olarak çizildiğini görmekteyiz. Devam edelim. Bir de iletileni olduğunu söylemiştik. 2T anında O noktasına geldiği anda iletileni de yine 2T süre boyunca hareket edecek. Fakat iletilen kalın yayda hareket ettiği için daha yavaş hareket edecektir. Yani T sürede bir bölme değil daha az ilerlemeli. O zaman toplamda da 2T sürede de 2 bölme değil 2 bölmeden daha az ilerlemiş olmalıdır. Şıkları incelediğimizde C seçeneğinde iletilen görüldüğü gibi 3 bölme gibi, yani 2 bölmeden daha fazla ilerlemiş. Daha az ilerlemesi gerektiği için C seçeneğinde bu aşamada eleyebiliriz. Görüldüğü gibi E seçeneğinde birden biraz fazla ilerlediği için E seçeneği burada doğru cevap olabilir. Sorumuzun cevabı E şıkkıdır.